Anam elim sıkıştı. Çok ağırdır arkadaşım, ben de yardım edeyim sana. Aa. Rengimizi değiştirmediğimiz için diyecektim.
Oy! Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Serhat Arslan.
Ben Kerem Arslan.
Bugün Kerem'le birlikte ve sizlerle birlikte Human Fall Flat oynuyoruz.
Çok değişik bir oyun galiba arkadaşım.
Şimdi ben bu oyunu hiç bilmiyorum.
Ben bu oyunu biliyorum, videodan istedim. Babam öğretse. Hay videomuzu başlayalım.
Ya bunlar nasıl adam ya, bembeyaz.
Ya ben biz böyle biz e, adamların e, e, biz e, onlar gibi yapmadığımız için olmamış.
Şimdi bu kargocu oyununa heh, bastım tuşa.
They will push every button they see.
Ha, şu tuşa basıyor Kerem.
Karbocu oyunları gibi.
Evet evet, şu bizim Total Reliable gibi değil mi? Kargocu oyunları şu zıplıyor. Lan adam, ah be, ne? Şunu alabiliyoruz mu? Neymiş ya?
Aa, burada bir tane adam
Aldım vallahi. Bak şurada
Hand direction.
var.
gösteriyor bize neler yapacağımızı.
As you may have noticed, you will reach for things that you're looking at.
Okey. Tamam hadi gidelim.
If you can't grab something or push a button,
Kerem Usta.
Ay ben düşeceğim aşağı.
don't blame your hands, blame your head.
Gel gel, şu tuşlara basacakmışız.
Ben de basacağım. Basıyorum. Bastım.
Lan ha aş.
Hı?
Sen de aşağı bas.
They will reach high and bend low to achieve their goals
Ay beni niye itiyorsun? Aşağıdaki tuşa bas.
Nasıl basacağım?
Şuna basacaksın. Fren ya, bana tutundun.
Bas.
Şöyle kenardan bassana yahu.
Basıyorum. Ya bir bassana.
Ha şuna basıp aşağı eğiliyorsun galiba.
Buna basıp mı? Yok buna.
Bakayım bir dur. Tamam bastım ha gel.
Ben de
Ya bu nasıl değişik bir oyunmuş ya. Bu kim ya? Adam ne yapıyor burada?
buradan kayacağız mı?
Hey dostum, ne yapıyorsun burada yahu? Heykel de heykel de bizim aynımızın heykelini yapmışlar ha.
Biz e, rengimizi değiştirmediğimiz için diyecektim.
Oy!
Oy.
Kerem düştün. Şimdi ben ne yapmaya çalıştığımızı anlayamadım ya. Şuna bir basayım. Ha bastım. Şuna bastım.
and grab opportunities with both of their hands.
Şuna da bastım. Hadi bakalım.
Yet they can't fly and never
Ora değildi.
Oy!
will.
E nereydi ya? Hayır buraymış. Uf. Çakıldık ha.
O ne be?
Kalk kalk kalk.
Kalktım ana, kalktım aşağı düştüm o.
Şimdi burada ne yapacağız?
Olamaz. Bu ne?
Tren buradan aşağı uçmuş.
Ve bize yol olmuş.
Ha, yol mu oldu yoksa biz bunu tamir falan mı edeceğiz?
Yol. Yok. Yol baksana. Buradan çıkacağız. Ama nasıl çıkacağız?
Ay ben şuraya yattım vallahi, çok yoruldum Kerem.
Arkadaşım biz süper işçileriz. Yaparız.
Hı, benim adama bak ya. De. Yattı ya.
Ne yaptın?
Yattı. Cicik, cicik mi?
Duydun mu?
Şu arkadan mı gideceğiz? Bence treni buradan biz şu taşları mı toplayacağız acaba Kerem? Evet. Taşları şöyle bir çekelim bak, getir.
Hop, getiremedim.
Heh.
Yani herhalde taşları çekeceğiz diye umuyorum.
Ama
Hop, tutamadım. Hop.
tuttum.
Tuttum. Aa, bu ağırmış ya. Ay.
Aa, anam olmadı ya. Çok ağırmış bu.
Çok ağırmış ya. Treni çeksek.
Çok ağırdır arkadaşım, ben de yardım edeyim sana. Aa.
Lan ne oluyor?
Ay olmadı be.
Başka bir yol. Ha işte buldum. Şu ağaçtan tırmanacağız buraya. Ama nasıl? Hop. Ya bu herif tırmanmıyor ki ya.
Aa bak böyle yukarı yapacağız, sonra böyle tırmanacağız.
Tamam nasıl yapacağım? Bir tırman da görelim hadi arkadaşım.
Ay olmuyor. Aa şurada bir tane gizli geçit var.
Lan nerede? Ay düştün arkadaşım, arkadaş.
Arkaya gideceğiz. Ben taktiği anladım.
Nasıl bir taktik?
Bak gördün mü? Bak arkaya gideceğiz.
Hani nereye? Ya bence şu çöp kutusunu getireceğiz. Onun üzerinden gideceğiz Kerem. Vay şimdi anladım. Heh. Şimdi tuttum bunu. Aynı bizim kargocu oyununda olduğu gibi. Getirelim bakalım nereye. Ah, onlar ne? Sen nereye girdin?
Buraya girdim. Kapıdan girdim.
Hangi kapıdan? Ben niye göremedim?
Çöp kutusunun arkasında kapı var. Oradan girdim.
Ha öyle mi?
Evet.
E niye söylemiyorsun dostum ya?
Arkadaşım buradan çıkacağız işte.
Tamam tamam.
Ama nasıl? Burada her şey ters gidiyor.
Şimdi. Ha bu vagonları da çekeceğiz. Ha bak orada bir kapı daha var. Tamam bunu çektik. Öbürünü de sen çek Kerem Usta.
Ay bu çok ağırmış.
Arkasından. Oh, arkadaşım yoruldun değil mi?
Evet.
Evet kapı açıldı. Tamam. Şimdi.
Şimdi
Şimdi şimdi şimdi. Sen onu şimdi onu geriye çekeceksin.
ben bunu bir ittireyim.
Bunu da şuradan iteceğiz galiba. Getir onu. Ha getir Kerem.
Getirdim.
Ha ben üstündeyken getireceksin yalnız. Getir şimdi buraya. Tamam bu oyun bilmeceli bir oyunmuş ya.
Ben bunu biliyorum biliyorum dedim sana.
Ben bilmiyorum valla. Ben ilk defa oynuyorum Kerem. Evet arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz.
Buradan yapabiliriz.
Kerem aşağı uçacak. Heh, tamam tamam tamam.
Uçmayacak.
Çıktım çıktım. Şimdi götür onu. Götür onu.
Of.
Ya arkadaşım sürekli aşağı at diyorsun sen de.
Ben de aşağı atlamak istedim zaten.
Şunu şimdi o bindiğimiz şeyi çek Kerem.
Tamam. Ben de yanına geliyorum.
Heh, oradan çek oğlum. Götür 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 götür.
Çektim.
Heh.
Bu kadar.
Biraz daha. Heh, tamam. Şimdi ben de bunu iteyim. Kapıyı açalım. Evet tamam.
Yalnız ben nasıl geleceğim?
Sen nasıl geleceksin? Çok güzel bir soru. Sen nasıl geleceksin? Ben şuraya gidince gelirsin herhalde ya.
Gelmem.
Şimdi atla bir aşağı bakayım.
Tamam. Geliyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Geldim.
<laughs> Yok ya, aynı yere gel.
Gel.
Bakayım. Evet işte tamam, ay benim yanıma geldin. Tamam yukarıdasın arkadaşım, ben buradayım, aşağıdayım arkadaşım.
Peki. Arkadaşım geliyorum.
Dur dur, inme oradan aşağı. Şimdi kırmızı şeyin üzerine bin.
Bir dakika düştüm.
Yukarı çık tekrar. Ben seni şuraya kadar çekeceğim.
Tamam. Şu kapıdan
Bu kapıdan geçmeyeceksin. Geri gel.
neredesin? Geldim.
Şu sağ yap, sağ yap. Ay. Şuradan şuradan gel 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 gel. Gel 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 gel. Oğlum nasıl geliyorsun öyle uçtan uçtan? Şu kırmızı şeyin üzerine çık. Heh, evet.
Bu vagon diyecektim galiba.
Tamam. Dur orada dur. Dur. Şimdi ben vagonu götürüyorum. Şu, şu karşı tarafa geçeceksin sen. Heh, geç o kapıdan.
Geldim.
Bas kırmızı tuşa.
Tuş.
Heh, geç bakalım. Şimdi ben nasıl geleceğim? Ben aşağı atlayıp geleceğim. Sen oradan da geç. Geç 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 geç.
Bu kapılar e, süreli bazen oluyor. Zorlaştıkça süreli oluyor bunlar.
Öyle mi?
Evet. O kapılar.
Şimdi ben yo ben gelemedim senin yanına.
Ben çünkü yürüyorum daha.
Sen yürüyorsun. Şimdi. Dur bekle beni orada.
Ay çok ağırmış bu da. Aa, ama ben çok güçlü.
Arkadaşım yavaş dikkat et. Heh.
Şurayı kapatmalıyım.
Hop geldim geldim. Şimdi ben o vagonun gene üzerine çıkayım Kerem. Sen o vagonu çek olur mu? Dur.
Ay sen yapsan.
Biraz geri getir, geri getir. Hayır hayır oraya değil şuraya. Buraya getireceksin arkadaşım. Ben şuradan bineceğim vagona.
Çok ağırmış bu da. Ah.
Hop tamam bindim dur.
Sen taşı.
Dur dur.
Ağır değilse eğer sen taşı.
Şimdi ortadaki vagonu getir. Ortadaki. O hayır hayır onu hareket ettirme. Ortadakini getir. Heh onu. Onu getir şimdi. Bak.
Kolaysa sen kaldır. Ay.
Gelmiyor mu o? O zaman bunu götüreceksin.
Gelmiyor bu.
O sabit duruyor. Bunu götüreceksin o zaman.
Ay.
Benim bindiğimi götüreceksin. Hey yo hey yo buradayım.
Ah arkadaşım ama bir, bu son tamam mı?
Çok mu yoruldun ya?
Bu çok ağır.
Arkadan itersen daha rahat itersin Kerem. Yandan nasıl iteceksin? Geç arkasına.
Arkadaşım buradan daha kolay itiliyormuş demek ki.
Evet. Hı hı. Ya dedim ya.
Oh.
Şimdi oradan it bakalım.
Yeah.
Dur bakalım şimdi.
Bu kadar gidiyor.
Hop. Hoppala.
Jumper.
Evet, şimdi çıkış kapısına doğru gidiyorum.
Ben de geliyorum. Geldim.
Evet, galiba bu bölümü bitiriyoruz Kerem Usta.
Aa. Ben de.
Oley!
Uf.
O ne be?
Çakıldı ya. Evet arkadaşlar, bir bölümü geçtik. Şimdi Kerem o kutuya basıyorsun. O kutu şuraya, şu kutuyu getirirsek onun üzerine ikimiz de rahatça geçeriz. Ay kutuyu da getiremedim. Ayağım kaldı ya. Benim adamın ayağına bir şey oldu Kerem. Tek ayak oldu. Aa. Ya çıksana ayak. Ayağım, <laughs> ayağım kırıldı Kerem. <laughs> Bak ağlıyor.
E çok komiksin ya.
Ayağım, benim güzel ayağım gitti ayağım.
Ya çok komiksin. Gerçekte olsam.
Ama gerçekten baksana tek ayak gidiyor.
Ama çok iyisin. Karateci misin sen, nesin? Ben tek ayak gitsem böyle gidemezsin ki.
Vaa! Karate kitim ben. Tamam, açtı Kerem. Şimdi ilerleyelim bakalım. Kerem Usta, Kerem Usta. Evet.
Aslında oyuna bir yanlışlıkla olmuş.
Ya bu nasıl bir yanlışlık? Şu kutuyu alalım. Hop, hop. Ay gel. Halay çekelim. Lorke, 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 lorke.
Ya ay, ah, attın beni. Aa, ne yapıyorsun?
<laughs> Arkadaşım ne yapıyorsun ya?
Sen ne yapıyorsun nasıl?
Şu kutuyu nasıl alacağız?
Cız.
Cız cız cız.
Çok güzel soru.
Şimdi bu kutuyu almak için acaba sen diğer odaya mı gideceksin?
Şimdi.
Diğer odada bir şey mi var? Hadi bir git bakalım. Ben şurada bekleyeyim biraz.
Tamam gidiyorum.
Orada bir kutu falan var mı? Bak sağına soluna. Bak etrafa.
Wow. Sen de buraya gel, buraya gel.
Ben geleceğim de ben bu kapıdan geçtiğim anda, bu kapıyı bıraktığım anda kalırım. Geri gelmem lazım Kerem. Benim oraya gelmem için senin buraya geri gelip bana yardım etmen lazım.
Bir dakika. Yardım edeceğim de bak bununla yapacağız.
Tamam da arkadaşım senin buraya geri gelmen lazım.
Geleceğim bir dakika. Ana düşüyorum. Hayır. Yanına geldim.
Dur bakalım ben bir şuradan düşeyim, acaba senin yanına gelecek miyim?
Oradayım ben.
Bakalım senin yanına gelebilecek miyim? Geldim, tamam. Evet. Güzel. Hah, ayağım düzeldi ya. Düşünce ayağım düzeldi arkadaşım. Şimdi bu kutuyu ne yapacağız Kerem Usta? Ha, asansörün içine koyacaksın o kutuyu. Dur dur, oraya değil.
Sen düğmeye basar mısın?
Basarım.
Bas hadi.
Bastım. Koy asansörün içine.
Oy ah.
Şimdi onu şuraya götüreceksin kutuyu, tamam mı?
Tamam sen de bin de öyle götüreyim.
Tamam. Hadi bindim.
Kalkıyor.
Attı.
Ay ne kadar yavaş kalkıyor. İki kişi binince de biraz ağır olduk galiba, değil mi?
Bu kadar kalkıyor.
Tamam, şimdi kutumuzu götürelim.
O kadarcık kalksa anam elim sıkıştı.
<laughs> Ay Kerem nasıl becerdin ya? Hah, kutuyu getirdik buraya. Kapıyı açtım, hadi gel.
Beni kurtarabilir misin?
Aa, ne oldu Kerem?
Elim sıkıştı.
Dur bakalım. Heh. Geldim. Arkadaşım zıplamaya bas. Aa, şu tuşları bırak bir.
Aa!
Heh, kurtuldum, tamam hadi gel.
Çıktım.
Oh be, korktum bir an orada kaldın diye Kerem.
Arkadaşım benim de elim sıkıştı. Anam goril gibi yürüyor. O nasıl yürüme tipi?
Şimdi burada da bir kutu daha bulacağız. Bir vagonumuz var.
Hop.
Hop.
Ay.
Şimdi. Ha, nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Evet, kutuyu şeyin içine yükleyeceğiz. İndir asansörü aşağı.
Hop. Tamam indirdim.
Getiriyorum, getiriyorum. Heh, getirdim kutuyu.
Kalkıyor.
Kaldır Kerem Usta.
Kaldırdım. Evet.
Geri indirdin.
Bas bakalım. Hop. Olamaz. Göklere kadar mı çıktı bu? Şimdi.
Hop, ah, ah.
Buradan geçeceğiz.
Heh, Kerem.
Ah kafam.
Şimdi Kerem Usta, senin şu aşağıdan şeyi hareket ettirmen gerekiyor.
Ne? Ne?
Aşağı atlayıp şu vagonu.
Ne?
Evet.
Sen atlasana.
Hadi. Oradan itekle.
Düştüm.
Vagonu, vagonu, onu değil, vagonu. Hı hı.
Ee,
Hadi. Biraz yorulacaksın ama yapacak bir şey yok yani. Sonuçta başarmak için birlikte yorularak çabalamalıyız, değil mi Kerem Usta?
buradan daha kolay olduğu için böyle yaptım.
Tamam, güzel.
Geldi.
Hadi bakalım.
Ben de sizin
Ben şimdi kutuyu götürüyorum. Heh. Ay, kutu düşecekti vallahi az daha.
ben de size bay bay yapacağım.
Ya, kutuyu bir yerleştirelim. Hah, oldu. E beni almadan nereye gidiyorsun Allah aşkına?
Bir dakika.
İnsan arkadaşını almaz mı?
Gel. Dit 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 dit. Geldi asansör.
Geldim arkadaşım.
Ay basamadım. Sen bas.
Bastım.
Asansörleri de bakım yaptıralım ya. Çok yavaş çalışıyor bunlar.
Ben geçiyorum.
Ben de geliyorum. Gel. Evet arkadaşlar, Human Fall Flat'te bir bölümün daha sonuna geldik.
Aa!
Yeni bölümlerde görüşmek üzere.
Aa bak bir sonuna gelmedi.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.